Vallahi billahi hayvan benden akıllı ya. Gitmiş pusmuş atölyeye güzel yere. Kıyamam ya. Bir de bunlar çok komik, hemen yerlerini falan öğreniyorlar ya. Mesela bugün dördüncü gün kaz kümesini bugün taşıdık mesela. Kapısı açıktı. Abi anası vik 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 dedi. Aldı hepsini götürdü içeriye. Vallahi onlar girdi. İlk gün mesela bir yavru girmişti sadece. Küçüklerden. Onlar da dişi diye ümit ediyorum yani. O zaman 2 erkek 5 dişimiz olacak. Güzel. Seneye 50 kaz projesi. Çoğalarak gidiyoruz. Vallahi herhalde 10-15 tane kaz olsa onları yetiştir yetiştir <clears throat> gırtlaklarız. Hadi bakalım. Ya bu yol adamı gaza getiriyor ama ya. Böyle yol olur mu ya? Sonra çocuklara gaz yapmayın, viraj yapmayın falan diyorsun. Böyle yol olur mu ya? Allah aşkına ben 45 yaşında azıyorsam <clears throat> yol anlamında yanlış anlaşılmasın. Çocuk tabii genç abi, içi kaynıyor yani. Herif benden 1 milyon daha yüksek şeyi, gençliği. Her yer hormon. Her yer şey. Bizde zaten bir test kaldı. Başka bir şey kalmadı yani. Ardinal mi ardinal hak getire. Baksana şuna abi. Gel de gaza gelme. Hah, Bursa il sınırına girdik. Hadi bakalım.
Bilemiyorum Altan. Hayvanlar can ya. Yani iki ayaklı kardeşlerim alınmasınlar ama çok masumlar ya kelebekler. Gülüyorum yani. 3 gün önce kediyi seviyordum. Dün akşam tavuğu kaybettim ya. Kedi gördüm pis pis bağırdım hayvana. Ulan dedim ne nankör pislik adamsın ya. 3 gün önce ateş yakıyorduk. Kedi geliyordu. Kanka hoş geldin. Bugün baktım pis pis hoş falan şeklindeyiz yani. İnsanoğlu pis pis. İşine geldiği gibi davranır. Biz Ademoğlu çiğ süt emmişiz yani. Yapacak bir şey yok. Helikopterle, drone'la kontrol yapılıyor ne demek lan? Bu yolda. Bir de drone'la mı ceza yazıyor devlet? Devlet çok büyük ya. Drone'la ceza yazan devletimiz var. Helal. Sayın devletim, drone'la ceza yazın. Tamam, ona itiraz yok. Ama şu tuzak, devlet vatandaşa tuzak kurmaz konusuna bir bakın yani. Öyle iş olmaz. Güvenli gitmek istiyoruz ya. Biz güvenli ve olabildiğince uygun hızla gitmek istiyoruz. Mesela bu yolda kaçta gitmem lazım benim? Ha? Bakalım 70. Mümkün mü? 70'te bu yoldan gitsem ben Bursa'ya 3 gün sonra varırım yani. Ya makul olacak 50. Buyur. Neden? Çünkü tali yol var burada. Tamam abi haklısın da yani buna bir standart belli ya. Ellerim pişti la. İyi. Bunu kapatabiliriz galiba. Isındık. Ama vallahi ısınmıyor yani. Öyle bir dünya yok. Ben üşüyorum bildiğin ya. Sıcaklayınca çıkaracağım dedim. Hiç sıcaklama falan yok yani.